Herkese selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suat Özbaşak. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Bugün size en etkili bulduğum NFT satış taktiğini göstereceğim. Bulduğum derken ben bulmadım, en etkili bulduğum <laughs> diyorum. Onun haricinde kendi satış taktiğimi de göstereceğim. Öncelikle bu bahsettiğim satış yöntemini göstereyim size. Burada Go to Rankings'e gidiyorsunuz OpenSea'de. Buradan mesela Polygon'da çıkardıysanız koleksiyonunuzu Polygon'u seçiyorsunuz. Buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi burada aşağıda işte volüm yakalamış, satışlar olan, satışları gerçekleşen koleksiyonlar var. Herhangi bir tanesini açıyorum. Burada girdiğimde Activity kısmı var sağ altta gördüğünüz gibi. Activity'ye tıklıyorum. Burada birbirlerine satan kişileri görebiliyorsunuz. Mesela John K diye biri 3 tane almış. Warren Bog, Jimmy, Ferdelicious vesaire. Buradan giriyorum. Bu adamın mesela Instagram'ı veya Twitter adresi yok, bağlı değil. Burada yaptığımız şey profillere girip Instagram veya Twitter adreslerini bulmak. Eğer bağlıysa. Burada da yok, burada da yok, burada da yok. Şansımıza hiçbirinde yok. Diğerlerine bakalım. 0x Nicky vesaire. Burada işte profilleri açıyorum. Çoğunlukta var ama büyük ihtimalle ben video çektiğim için <laughs> şu an böyle denk geliyor. Çoğunluk normalde profillerini ekliyor. Mesela burada Twitter'ı var 0xNick'inin ve Polygon'dan bir şeyler satın almış. Demek ki satın alan biri. O yüzden Twitter'ına giriyorum. Mesela bu kişinin Twitter'ına kendi Twitter'ımdan mesaj gönderebilirim. Ancak bunu çok fazla yapacağınız için spam yeme ihtimaliniz var. Yani bu yüzden hesabınız kapatılabilir. O yüzden fake bir Twitter hesabı açıyorsunuz veya Instagram'ı varsa kişinin Instagram açıyorsunuz fake aynı zamanda. Ve koleksiyonunuzu anlatan kısa bir yazı, can sıkmayacak böyle kısa, destek beklentiniz vesaire, işte teşekkürünüz bilmem ne, görseliniz. Bu böyle bir yazı hazırlıyorsunuz, kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Yani bu hesaba gönderiyorsunuz. Atıyorum, ondan sonra bakıyoruz başka nerede Twitter veya Instagram'ı. Mesela burada var. Instagram'ı da var, Twitter'ı da var bu kişinin. Buradan işte Instagram'ına girip mesaj olarak, DM olarak gönderiyorum. Görüp görmemesi şans. Benim gibi biri ise ben sürekli Instagram'ımda da Twitter'ımda da işte bekletme kısmına düşmüş mesajlarıma bakıyorum. Öyle biri ise sizin mesajınızı görecektir. Bir ihtimal okuyacaktır. Sizi samimi bulursa, koleksiyonunuzu beğenirse satın da alacaktır. Bence anahtar nokta her zaman samimiyet arkadaşlar. Yani herkes tabii ki bir şeyler satmaya çalışıyor. Kendi ürününü satmaya çalışıyor. Ancak ürün satmaya çalışmanızın arkasında sadece para kazanmak olursa bu karşıdaki kişi pazarcı Ahmet amca olarak gözükürsünüz sadece. Yani bir şey satmaya çalışan bir dayı olarak gözükürsünüz. <laughs> Bir kişi olarak gözükürsünüz daha doğrusu. Esprilerimi aldırmayın. Yani daha çok samimi olmaya çalışın. Selam, işte ben falanca kişi, böyle işler yapıyorum. Beğenirsen bir bakar mısın? İşte web sitem şu, koleksiyonumun linki şu vesaire tarzında paylaşımlar daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde bir de benim asıl kullandığım yöntem var. Yani yöntem de değil bu aslında. Yani Bu şekilde sunmayı tercih ediyorum insanlara. Benim Twitter hesabımda işte çizmiş olduğum pepeler var vesaire, paylaşımlarım vesaire var. Tamamen kendi halimde takılıyorum. Yani bir iş mintlediğimde bir kere paylaşıyorum. Onun haricinde Pepe alan potansiyel kişileri takip ediyorum. Onların tweetlerine yorum yapıyorum. Mesela atıyorum günaydın yazmış, hava çok güzel yazmış. Ben de günaydın, evet gerçekten hava çok güzel. Kendimi dışarı atmamak için zor duruyorum vesaire. Böyle hani espri katarak bir şeyler yazıyorum, sallıyorum. Sadece satma üzerine oynarsanız kaybedersiniz. Daha çok biraz daha böyle samimiyet olması gerekiyor. Aynı şekilde Discord'da da mesela bir koleksiyon sunucunuz varsa Discord'da orayı da açtım, tamam orayı bırakayım, başına da bir adam dikeyim, orada adminlik yapsın olmuyor. Orada aktif olmanız gerekiyor. Her akşam en azından bir saatinizi ayırıp oradaki insanlarla iletişime geçmeniz gerekiyor. Kendinizi anlatmanız gerekiyor, projenizi anlatmanız gerekiyor, vizyonunuzdan bahsetmeniz gerekiyor. O yüzden elinizden geldiğince aktif olun. Sosyal medyada da, Discord'da da, OpenSea'de de nerede olursa olsun. Her şekilde aktif olmak iyidir. Çevre edinmek iyidir. NFT'nizi satacağınız insanı cüzdan olarak görmeyin. İnsan olarak görün. O insanın daha sonra belki size bir faydası da olabilir. Yapmış olduğunuz çizimleri beğenir ve size bir iş de teklif edebilir. Bana bir koleksiyon oluştur da diyebilir veya gel benim koleksiyonumda birlikte çalışalım da diyebilir. Paralı bir insandır, size paranızı öder ve böyle bir yola girersiniz. Olmayacak şeyler değil bunlar, olabilir. O yüzden katiyen karşınızdaki insanlara cüzdan olarak bakmayın. Elinizden geldiğince aktif olun ve samimi olun arkadaşlar. En büyük taktik bu. Satış taktiğinin <laughs> en büyüğü bu. <laughs> Biraz böyle şey gibi oldu. Yeşilçam filminde böyle nasihat veren bir amca gibi oldum ama gerçekten de böyle. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.